Elhamdülillah ve salatü ve selamü ala Resulillah. İstihare iki rekat namaz kılıp dua ederek ya Rabbi benim için hayırlıysa kalbimi aç demektir. Sünnettir, mühim sünnetlerdendir. Peki istiharenin sonucu bana olumlu göründü ya da olumsuz göründü. Dolayısıyla ben kilitlendim bu mecbur istiharenin sonucuna bağlanacak mıyım? Diyoruz ki evvela istihare insanın içinde oluşan olumlu ya da olumsuz duygunun adıdır. Rüyada bir şey görmenin adı değildir. Rüya konusu şimdi abartılıp önümüze konmuştur. Kaldı ki hüküm olarak istihare bağlayıcı değil, yönlendiricidir. Yani de Olumlu hissettim ben. Üç gündür istihareden sonra olumlu hissettim. Ama yapmamam gerektiğini de düşünüyorum. Yapmam. Bundan dolayı insan günaha girmez. Ne dedik? İstihare bağlayıcı değil. Farz vacip gibi, haram gibi. Ama yönlendiricidir. Kolaylık sağlayıcıdır düşünmeye. Velhamdülillahi Rabbil alemin